Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akyeniköy Yeşiltepe'deyiz. Geçenlerde burayı tanıtmıştık. Aslında satılmıştı. Ama yurt dışından para getirmenin zorluğunu siz biliyorsunuz. Bu yüzden bugün satışımız iptal oldu tekrar. Biz de tekrar çekim yapmaya geldik. Fiyat düştü. Bakın fiyat düştü. 700 metrekare bir arsadan bahsediyorum. 15-30 imarlı Yeşiltepe'de hep iki katlı villalar yapabiliyorsunuz diyoruz ya. Burada 3 kat yapabiliyorsunuz. Neden? Alt taraftan dalıyor. Toplamda 3 kat harika bir villa yapabiliyorsunuz. Arsa neresi? Hemen şu villanın bitişi. Yani önünde bulunuyorum şu anda. Çok güzel bir yer. 700 metrekare 15-30 imarlı. Belli izinler alındığında %20'ye çıkartılabiliyor ama zaten burada 3 kat olduğu için çıkartmanıza da gerek yok. Hemen ev yapabilirsiniz. Hemen inşaata başlayabilirsiniz. Hatta şöyle olabilir. İki katını villa tarzında, alt katını da ayrı bir daire tarzında tasarlayabilirsiniz. Bu sayede hem misafirleriniz için ayrı bir mekan elde etmiş olacaksınız. Hem de çok güzel iki tane ayrı ev yapabiliyorsunuz buraya. Yani üst tarafta iki katını villa olarak tasarlayıp alt katında farklı bir daire yapabiliyorsunuz. Yer çok güzel. Etrafta zaten lüks villalar var. Buradaki satış rakamları 12-13 milyondan başlıyor. 15-16 milyonlara kadar çıkabiliyor. Arsamız buraya kadar devam ediyor. Biraz meyilli ama çukurda değiliz arkadaşlar. Buraya kadar cephemiz devam ediyor. Aşağı kadar da bu villanın bitişine kadar devam ediyor. Yer çok güzel. Hemen şurada bir tane vardı. Satıldı. Bakın orası biraz daha çukurdaydı. Satıldı. Burası acil satılık. Fırsatı değerlendirin arkadaşlar. Ben her zaman söylüyorum. Ne alırsanız alın. Kesinlikle arsanız olsun. Herhangi bir yerden kesinlikle arsa alın. Arsa gayrimenkulden de daha çok kazandırıyor. Arsa borsadan da daha çok kazandırıyor. Arsa altından da daha çok kazandırıyor. Arsa her zaman kazandırıyor arkadaşlar. Arsadan kazanılabilecek parayı başka bir şeyden kazanma ihtimaliniz bence yok. Eğer ticaret olarak düşünüyorsak, alıp satma olarak düşünüyorsak. Burası güzel bir yer. Gerçekten harika bir yer. Gördüğünüz gibi taş duvar yaptırıp harika bir villa yaptırabilirsiniz. 15-30 imarlı. Dediğim gibi belli izinler alındığında 20-30'a kadar da çıkabiliyor bu izinler. Ama zaten burada 15-30 imar bence yetecektir. Drone'u ofiste unutmuşuz ama eski videolarını bulabilirsem o drone görüntülerini videonun içeriğine de bırakacağım. 2 milyon 980 bin TL'ye 700 metrekare arsa alacaksınız. Maliyetiniz ne olacak? Ortalama 4 milyon. Çok lüks yaparsak 5 milyon diyelim biz buna. Ne oldu? 8 milyona ortalama harika bir villa sahibi olmuş olacaksınız. Çevredeki satış rakamları neydi? 12-13 milyondan başlıyor. Ben size her zaman fırsat sunuyorum. Fırsatları değerlendirin. Artık bu fiyatlara Yeşiltepe'de böyle güzel bir arsa bulmanız imkansız. Bu yüzden arkadaşlar fırsatları değerlendirin. Karşıda yapılan evler var. Yine hemen yan tarafındakini bir gösterir misin? Şurayı bir gösterelim. Nasıl yapmışlar? Araç park yerini yandan vermişler. Burada da yine bir araç park yeri vermişler. Toplamda 3-4 tane araç park edebileceğiniz alan var.
Meyilli olduğu için 3 katlı yapmışlar. Giriş katında orta katından giriyorsunuz. Salon, mutfak, aşağıda da bir salon var. Yukarıda da odalar var. Yine aşağıya da oda bırakmışlar. Giriş katına da toplamda 4 ya da 5 tane odası olması gerekiyordu bunun. Daha önce tanıtımını yapmıştık. Bundan bir sene önce, 1-1,5 sene önce 6 milyon 750 bin TL'ye satıldı. Ben size 2 milyon 980 bin TL'ye arsayı sunuyorum. Maliyetiyle birlikte zaten şu an o evin satılan rakamına denk geleceksiniz. 1,5 yıl önceki satılan rakamına denk geleceksiniz. Şimdiki artışları bir düşünün. Üzerine gelen zamları bir düşünün. Ve siz de ona göre adım atın. Şöyle arsanın üstüne doğru bir çıkalım mı? Burada tabii taşları falan koymuşlar. Arsamız bu şekilde arkadaşlar. Tertemiz bir yer. Hemen evi yapabilirsiniz. İstenirse yatırım olarak da değerlendirebilirsiniz. Para kazanabileceğiniz bir yer. Zaten para kazandırmayacak bir yere ben sunmam. Siz biliyorsunuz öyle çok arsa çekelim, çok ev çekelim, her yeri çekelim, her yeri satalım gibi düşünmüyoruz. Arsalarda daha seçiciyiz. Daha seçici, daha böyle biraz daha ince eleyip sık dokuyoruz arkadaşlar. Çünkü bugüne kadar satış yaptığımız kimsenin zarara girmesini istemiyoruz ki zaten öyle de olmadı. Sattığımız herkes her yerden para kazandı. Burası da size para kazandıracak bir yer. Özellikle şu cepheden baktığınızda çok daha güzel duruyor. Hatta şurada birkaç tane daha arsa satmıştık. Güzel yerler. Fırsatı değerlendirin arkadaşlar. Çok da laf uzatmak istemiyorum. Bakın şurası satıldı. Burası gördüğünüz gibi biraz daha çukur. Bundan daha da çukur hatta. Çukurun içerisinde 3 milyon 400 bin liraya mı 3 milyon 300 bin liraya mı o fiyatlara satıldı diye biliyorum. Tam olarak fiyatını net bilmiyorum. Burası 2 milyon 980 bin TL. Aslında burası da satılmıştı ama dediğim gibi bir maddi konuda getiremediler parayı. Bu yüzden satışı iptal oldu. Fırsatları değerlendirin. Yeşiltepe'deyiz. Didim merkeze burası. 14-15 kilometre. En yakın sahile 4 kilometre mesafede. Market, restoran, burada her şeyi bulabiliyorsunuz. Hiçbir yere gitmenize gerek yok. Marketi var, restorantı var, kafesi var, barı var, çay bahçesi var. Yeni yeni marketler de açılmaya başladı. Zincir marketler açılıyor. Carrefour açıldı bu sene. Önümüzdeki yıl Migros gelecek, BİM gelecek, Şok gelecek. Bunların tamamı buraya market açacak. Gayet güzel, mantıklı bir fırsat sunuyorum. Fırsat da değerlendirin. Çok uzatmak istemiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.